Evren, sonsuz bir uzayda var olan bir yapıdır ve sürekli olarak genişlemektedir. Ancak, evrenin doğası hakkında hala pek çok şeyi tam olarak bilemiyoruz. Son yıllarda, evrenin paralel olabileceği fikri oldukça popüler hale geldi. Paralel evrenler kavramı, aynı anda var olan ve bizim evrenimizden farklı hızda genişleyen evrenlerdir. Bu teori, bilim insanlarının evrenin doğasını anlamak için yeni yollar aramalarına neden oldu. Ancak, evrenin tek bir evren olabileceği fikri hala geçerliliğini korumaktadır. Bu teoriye göre, evrenimiz her şeyi içinde barındırır ve bizim bildiğimiz fizik kuralları geçerlidir. Bu görüşü savunanlar, evrenin tek bir oluşum olarak var olduğunu ve her noktasının birbirine bağlı olduğunu düşünmektedirler. Peki, evrenin doğası hakkında gerçekten ne kadar şey biliyoruz? Bilim insanları, evrenin gizemli doğasını anlamak için pek çok araştırma yapmaktadırlar. Örneğin, evrenin genişleme hızını ölçmek için Hubble Uzay Teleskobu kullanılmaktadır. Bilim insanları ayrıca, karanlık madde ve enerjinin varlığını anlamak için çalışmaktadırlar. Bu kavramlar, evrenin genişleme hızını açıklamakta yardımcı olabilirler. Ancak, evrenin gizemli doğasının tam olarak anlaşılması için daha fazla araştırma yapılması gerekmektedir. Belki de gelecekte evrenin doğası hakkında daha kesin bilgilere sahip olabiliriz. Bu video, evrenin doğası hakkında temel bilgileri içermektedir. Ancak, evrenin gizemli doğası hakkında daha fazla bilgi edinmek için, bilim insanlarının yaptığı çalışmaları takip etmeye devam etmelisiniz. Bu sayede evrenin doğasına dair yeni keşifler yapılabilir. Evrenin doğası hakkında yapılan araştırmalar, insanların evreni ve kendilerini anlamalarına yardımcı olabilir. Ancak, belki de en önemli şey, evrende var olan muhteşem çeşitliliği takdir etmektir. Evren, bizim ve gezegenimizin sınırlarını aşan bir yapıdır. Ve belki de evrenin doğası hakkında tam olarak ne kadar bilgi sahibi olursak olalım, her zaman bize bir şeyler öğretecektir. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımızdaki diğer videoları izlemeyi unutmayın ve görüşlerinizi yorumlar bölümünde paylaşın. Görüşmek üzere.